Cenab-ı Hakk'ı denklem dışı tutan seküler bakış açısında bile özgürlük tanımı sınırsız ve kayıtsız değildir. Orada da kayıt var. Şimdi gerçek bunun halbuki daha ötesinde. Ee, Yaradan'ı denklemin içerisine dahil ettiğimiz zaman, var eden kudreti denklemin içerisine dahil ettiğimiz zaman bu denklem tabii bizim bakış açımızdaki denklem. Yani bir yerlerde sayısal bir denklem değil. Biz düşünürken onu da düşüncemizin içerisinde ona da yer veriyor muyuz? Seküler bakış açısı var ediciye düşünce dünyasında yer vermek istemiyor. Hayatı kendisi ve emsallerinden ibaret. Ben ve benim gibi insanlar, bir de çevre var. Çevreyi koruduğum, benim gibi insanlara zarar vermediğim sürece istediğimi yapabilirim. Bu e, seküler bir bakış açısının kurmak zorunda olduğu bir çerçeve. Onun açısından özgürlüğün en geniş tanımı bu. Mümince bakış açısına geldiğimizde bu kez yaratıcı denklemin en önemli e, ögesidir, unsurudur. Denklemi var eden, denklem içerisinde diğer ögeleri de var eden, her şeyi var eden, dolayısıyla e, mutlak hak sahibi olarak birinci derecede öncelenir. Onun varlığını kabul ettiğiniz andan itibaren hayatı onun adına yaşama düşüncesi içinizde belirir. Onun varlığını kabul ettiğiniz andan itibaren hayatı ona borçlu olduğunuz düşüncesi içinde, içinizde belirir. Onun varlığını kabul ettiğiniz andan itibaren ona karşı hayatta sorumlu olduğunuz düşüncesi içinizde belirir. O zaman bütün her şey denklemde ona yer vermek, onun varlığını kabul etmekle başlıyor. Onun varlığını kabul edip etmemek de aslında bir özgürlük konusudur. Allah Azze ve Celle kendisini insanın kabulüne yahut reddine açmış durumdadır. O yüzden buyuruyor ki فَمَنْ شَاءَ فَلْيُؤْمِنْ, dileyen iman etsin. وَمَنْ شَاءَ فَلْيَكْفُرْ, dileyen de küfretsin. Yani yok saysın, görmezden gelsin, üzerini örtsün bu hakikatin. Tabi ifadenin seçimi özenli. Dileyen de reddetsin demiyor. Reddetmek, reddedebileceğiniz şeyleri reddedersiniz. Burada en fazla üstünü örtüyorsunuz. Yani sizin içinizdeki karşılığı hala duruyor. O bakımdan bundan önceki konuşmalarda da e, dile getirdik hep. Kişi Yaradan'ın eseri olduğu için Yaradan bizde görmeyi, işitmeyi ve kalbimizi var ettiği için bunlar bizim istemimiz dışında çalışıyorlar. Kalp Cenab-ı Hakk'ın varlığını kestirdiği andan itibaren, ki gözlem yaptığımızda, ki kulak verip bilgi paylaşımında ve iletişimde bulunduğumuzda bir yerden sonra içimizdeki bu sistem bize bir sonuç sunuyor. Bu varlık bir var edicinin eseri. Başka türlüsü olamaz. Bu varlık rastlantısal kör süreçlerde, yani yönetilmeyen rastlantısal kör süreçlerde tesadüfen oluşacak bir şey değil. Var edici bir kudretin irade ile ve ilim ile, ilim ve irade, yani Allah Azze ve Celle'nin yaratmada ilmini kullandığını ve iradesini kullandığını görüyoruz. Bu sistematik, son derece itinalı, formüllü, her bakımdan iç içe, dengeli ve bir amaca hizmet eden varlık. Mikrodan makroya kadar. Hepsi sistematik. Öyle gelişi güzel, dağınık bir resimde ve dağınık bir sürecin sonunda değil de iradeyle ve ilimle oluşturulmuş bir netice önümüzde duruyor. Ki bu netice bu kadar anlamlı ki biz ilim yaptığımız günden beridir hala devam ediyoruz. Öğrendiklerimizi de biriktiriyoruz. Sonraki gelen çocuklarımız sıfırdan başlamasınlar. Bizim öğrendiklerimizi direkt aktaralım. Fizikte aktaralım, kimyada aktaralım, biyolojide aktaralım. Onlar da bizden, bizim bıraktığımız yerden daha ileriye taşısınlar. Dolayısıyla kümülatif bir birikim var insanlık ilim tarihinde. Buna rağmen kendimizi daha yolun başında sayıyoruz. Ortam ve ortamdaki her şey o kadar sistematik ki, yani bilim yapmaya, onları yazıp çizmeye, e, tasnif etmeye, biriktirmeye el veriyor. Öyle dağınık, e, darmadağınık bir şey olsa, bir e, sistem olmasa e, hesaplamaya gelmez, ondan sonra incelemeye gelmez. Dağınık bir şey de işte saçma sapan der geçersiniz. Halbuki Yüce Yaradan ilmini yansıtmış, biz kulların hayranlığına sunmak üzere ve kudretini işlemiş. Yine biz kulların hayranlığını, e, hayranlığına sunmak üzere. Böylece biz inceledikçe şapka çıkarıyoruz. Hücreyi inceledikçe öyle, eşyayı inceledikçe öyle, kendimizi inceledikçe öyle, göğü inceledikçe öyle. Buradaki sistematik işleyişin e, olağanüstü ihtişamı karşısında insan akletmesi, yaratıcı karşısında hayranlıkla e, tapınma refleksi sergiliyor. Ve bu ilk insandan bu yana bütün insanların doğayla iletişiminde hep o şekilde işlemiştir. Hep hayranlık düzeyi. Aman Tanrım diye bütün dillerde var olan bu hayranlık aslında varlıkta var edicinin e, Nakşettiği ilim ve iradenin eseri. Dolayısıyla bunlar kör, yönetilmeyen kör rastlantısal süreçlerde oluşabilecek şeyler değil. Buna e, aklımızdan bile geçirmemiz e, hamakat olur. Yani cünun olur. İnsan en azından akleden bir varlık olarak böyle bir şeyden e, zinhar, fersah, ferah, fersah uzaktır. Şimdi böyle bir sürecin içerisinde Yaradan, e, var eden kudret bize reddetme, e, e, kabul etme yahut küfretme seçeneğini sunmuş. Bu bir e, özgürlük mü? Sınırlı itibariyle kayıtlı özgürlük dersek evet, kayıtlı özgürlük ama özgürlüğü kayıtsız kullandığınızda mutlak oluyor. Bu bir kayıtlı özgürlük. Yani bir örnek verelim. Bir soru sorduk. Sorunun iki cevap şıkkı var. Cevap şıklarından bir tanesini işaretle dedik öğrenciye. Öğrenci A'yı da işaretleyebilir, B'yi de işaretleyebilir. A doğru olduğu için işaretleyebilir. İcap ederse B yanlış olduğu için gıcıklığına B'yi de işaretleyebilir. Yani eğer biz ona tam özgürlük bırakıyorsak bu iki şık arasında işte buna kayıtlı özgürlük diyoruz. Bu tam özgürlük olabilir. Ne A demesine ne B demesine biz müdahale etmiyor olabiliriz. Ama A yahut B'den birini seçecek ama hepsi bu kadar. Dolayısıyla bu mutlak bir özgürlük değil. Ya A ya B. Hayatta hiçbir zaman mutlak bir özgürlük olmadı. Demin söylediğimiz mekan itibariyle ve zaman itibariyle zaten kayıtlı, önü arkası belli. Yani bir trene benzetebiliriz bunu. Trenin kalktığı durak belli. Trenin varacağı durak belli. Trenin içerisinde onlarca lokomotif ve onlarca e, vagon olabilir. Ve siz istediğiniz vagondan istediğiniz vagona geçmeyi kendinizce bir özgürlük sayabilirsiniz. Ama hala siz trenin içerisindesiniz ve trenin hareketine tabisiniz. Ben istediğim vagona gidiyorum, arka vagona gidiyorum şimdi de. Ön vagona gidiyorum şimdi deseniz de bu size mutlak bir özgürlük sağlamaz. Çünkü siz trenin içindesiniz hala ve trenin gittiği yöne doğru gidiyorsunuz hala. O trenin içerisindeki kısıtlı hareketleriniz size mutlak bir özgürlük olarak dönmez. Şeytanın dünyada seküler düşünce ile e, bunun taliplilerine vaat ettiği ve mutlak özgürlükmüş gibi sunduğu şey trenin içerisindeki özgürlükten ibarettir. Oraya, oraya, oraya. Sonuçta ne kadar savrulursa savrulsun hala trenin vagonlarından bir tanesinin içerisindedir ve hala trenin o hareketi itibariyle olan hareketine tabi gideceği yere hala gidiyor ve mekan olarak da trene, trene bağlı, trenden bağını koparmış değil. Bizim gezegene bağımlılığımız ve hayatımızın başı ve sonundaki gibi.